Merhaba Yengeç Burçları ve Yükselen Yengeçler, hoş geldiniz. Evet, bu videoda 2023'ü konuşacağız, hem de uzun uzun konuşacağız. Ben yengeçlerin uzun süreden beri, yani 2018'lerden beri böyle stresli bir sürecin içerisinde olduğunuzu söylemeliyim. Geçtiğimiz 1-2 sene biraz hafiflemiş olsa da çok yoğun bir döngüden veya zorlanmalardan geçtiniz açıkçası. Bu eşten kaynaklanmış, işten de olabilir tabii ki veya ortaklı bir konudan olabilir. Böyle karşılıktan gelen sürekli darbelere bir göğüs germe durumu yaşamış olabilirsiniz. Tabii biraz yengeçlerin biriktirmek, çok sevdikleri, güven duydukları yerden çok ayrılmama isteğinden kaynaklanan böyle olan konulara belki sabır göstermek veya boyun eğmek gibi durumlarla karşılaşmışsınızdır. Yani yengeçler böyle zorda kaldıkları zaman tırnaklarını geçirirler ama sonuna kadar da bir dayanırlar. O yüzden bu süreçlerin artık yavaş yavaş geçtiğini söylemeliyim. Geçen sene de böyle aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konularda, gelecek planlarınızda ani değişiklikler, farkındalıklar, yeni yollara girişler olmuş olabilir. Artık hani bırakmanız gereken, bitirmeniz gereken her şeyi hani geride bıraktığınızı düşünüyorum. En azından öyle olmalı. Yüklerinizden kurtulup artık biraz daha hayatınızı inşa etme dönemine geçme veya da daha ileriye taşıma, daha görünür olma, isteklerinizi yapma sürecindesiniz. O yüzden bu sene umarım size çok çok keyifli gelir ve biraz daha rahat edersiniz. Tabii hiçbir şey böyle güllük gülistanlık rahatlık halinde olmuyor. Bir sürü gene konular anlatacağım. Ama dediğim gibi o geçtiğimiz dönemdeki yoğun stresin artık birazcık daha böyle buradan öğrendiklerimizi hayatımıza, işimize, geleceğimize nasıl taşıyacağız onlara bakacağız. Şimdi yengeçler son bir böyle Mars ikizlerde sizi 2-3 aydır, işte Ekim sonu gibi, belki yani Mars ikizlere girdiğinden beri zorlamıştır. Çünkü ikizler yengecin 12. evinde olduğundan dolayı biraz zihinsel olarak, eğer özellikle ikizlerde de bir gezegeniniz yoksa özellikle zihinsel olarak böyle düşünceler, fikirler, konuşmalarla biraz zorlanıyor olabilirsiniz. Çünkü yengeç duygusal olarak anlamak ister, hissetmek ister. Mantıklı veya <laughs> böyle bir fikir insanı olarak düşünmek istemez konuyu. Tabii dediğim gibi belki bir gezegeniniz vardır ve o tarafta mantıklı bir tarafınız da vardır. Ama genelde olaylara daha duygu yüklü bakmak istersiniz. O yüzden bu Mars Retrosu size pek iyi gelmemiş olabilir. İşte 20 Ağustos gibi girdi, 26 Mayıs gibi de çıkacak. 26 Mayıs 2023'te çıkacak. Bu zamana kadar birazcık daha böyle zihinsel konular, fikirler, belki ticari konularda aksaklıklar, zorlanmalar veya buralarda birazcık daha Rekabet etme, mücadele etme içerisinde olabilirsiniz. Ocak ayının sonunda biraz bu konularda rahatlayacaksınız açıkçası. Ondan önce işler birazcık sıkışabilir. İstediğiniz gibi ivme kazandırmakta zorlanabilirsiniz veya geçmiş konularla ilgilenebilirsiniz. Bilinçaltınızla ilgili mevzularla ilgilenebilirsiniz. Veya arkanızdan böyle birileri konuşuyor olabilir. Onlar biraz canınızı sıkabilir belki. Ama başladığınız bu dönemde, yani işte 29 Ekim'le işte Ocak sonuna kadar başladığınız işleri biraz ilerletmekte zorlanabilirsiniz. O yüzden kısa kısa işler belki yapmak, küçük planlar yaparak ilerlemek daha iyi olur. Sonrasında daha keyifli olacaktır. Özellikle 26 Mayıs'tan sonra zaten Mars Yengeç'e geçecek 2,5 ay. Oralarda kendinizi tekrar bir harekete geçirebilirsiniz. Şimdi en güzeli zaten Jüpiter Boğa'ya geçiyor ve tutulmaların da bir kısmı yine Akrep ve Boğa aksında olacak. Yani burada geleceğinizi planlama, artık ayaklarınızı sağlam basabilir noktaya getirme, bazı konularda artık inat etme ve o inat ettiğiniz şeyleri geleceğe taşımakla ilgili, bunlar arkadaş grupları ile ilgili konular olabilir. Mesleki gruplar olabilir. Daha böyle geniş gruplarla ilgili mevzular olabilir. Ve belki sadece konfor arzusu, isteği, birazcık da biz rahat edelim ya <laughs> durumu da olabilir açıkçası. O yüzden 17 Mayıs 2023 ile 25 Mayıs 2024 arası Jüpiter Boğa'dayken gerçekten gelecek planlarınızla ilgili şeylere çok ayakları yere basan, tamam duygular da önemli, hisler de önemli. Onlar size hep böyle bir sezgi katıyor açıkçası. Ama gene de böyle bir daha sağlam basarak ilerlerseniz burada size getirecek fırsatlar olacaktır. Yeni arkadaş grupları, yeni mesleki durumlar veya da işinizle ilgili ilerleyeceğiniz durumlar. Kalbi boş yengeçler için de burada yani aşk hayatınızla ilgili ilerlemeler olabilir. Ve çocukla ilgili konular, belki bir çocuk beklentisi vardır ve belki hobilerinizle ilgili şeyler yapıyorsanız da bunları geleceğe taşımakla ilgili konular var. Sonuç olarak 5 Mayıs 2023 ile 28 Ekim 2023 tarihindeki tutulmalar da Akrep ve Boğa aksında ve böyle çok sarsıcı ve bitiş içeren konular da yok açıkçası. O yüzden buraları daha iyi yapılandıracağınız, Jüpiter'in desteğini de alarak ilerleyeceğiniz bir noktadasınız. Şimdi Saturn balığa geçiyor. Satürn'den kurtuluş yok. <laughs> Kova'dan ayrıldı. 7 Mart 2023'te balığa geçecek ve 25 Mayıs 2025'e kadar. Şimdi burada çok yurt dışı planlarınız varsa, belki uluslararası firmalarda çalışıyorsanız, belki akademik konularla ilgili işleriniz var. Ya bunlar da bir kısıt getirebilir. Yani yaptığınız planları çok fazla gündeme getiremeyebilirsiniz, ilerletemeyebilirsiniz.
Hareket alma kabiliyeti biraz kısıtlanabilir veya çok zorlanarak da olsa biraz bencillik yaparak <laughs> yani onları ilerletmek, inşa etmek, sorumluluk almak için büyük bir efor da sarf edeceksiniz. Ve bu efor aslında bir noktada sizin hayatınızın sorumluluklarınızı taşımanızla alakalı, işleri tamamlayıp götürmenizle ilgili de bir destek sağlayacak. Evet, biraz zor olabilir çünkü balık su burcu bir grup olduğu için, burç olduğu için Saturn orada inşa etmekte zorlanacaktır. Çünkü daha sağlam bir zemin isteyecek Saturn. Sorumluluk almak, işte işleri ciddi bir şekilde ilerletmek, zaman kavramını daha iyi taşımak için. Ama balıkta bu biraz kaygan olacağı için yaptığınız şeyleri ya yapıyorum yapıyorum bir türlü bunları inşa etmekte çok zorlanıyorum durumu olabilir. O yüzden sabırla ilerleyeceksiniz açıkçası burada ve artık Saturn biraz daha böyle görünür olan kısmı, iş hayatınızı, yöneticiliğinizi, sizin yönetici olduğunuz konuları veya toplum önünde görüldüğünüz noktaları biraz artık yavaş yavaş taramaya başlayacağı için demek ki yaptığınız işte daha da görünür olmak, daha stabil olmak, daha ciddi bir şekilde bunu yapmak ve toplum önünde bir saygınlık elde etmek için daha çok çaba sarf edeceğiniz ve önemli olan konuların bunlar olduğu bir süreç. Ve belki burada bir kitap yazmak sizin durumunuza göre veya spiritüel konularla uğraşmak, inançları biraz sorgulamak veya yaptığınız işleri, hayata bakış açınızı, felsefelerinizi sorgulamakla ilgili konular ve bunlarla ilgili dediğim gibi bir şeyleri daha korkularınızla yüzleşerek belki inşa etme durumu var. Yani buraları yapılandıracaksınız, buraları daha ciddiye alacaksınız, daha mantık çerçevesinde bakmaya başlayacaksınız. Ama bunu yaparken yine sezgilerinizi kullanacaksınız. Yine böyle hassas olduğunuz noktalarda daha dikkatli olacaksınız. Biraz bir tık bir bencilleşme, biraz kendini düşünme durumları olabilir. Bence bu da yengeçler için çok fena bir fikir değil açıkçası. Aile kurmakla alakalı konularda destekler, aşk hayatınız belki, çocuklarla ilgili konularda daha fazla sorumluluk almak, korkularınızın üzerine gitmek gibi konular gündeme gelebilir. Yani aşk hayatınız veya çocuklarla ilgili korkular değil de sadece kendi hayatınızda hepimiz çünkü bir şeylerden korkuyoruz. İnsan olmak zaten bunu gerektiriyor. Yani hiçbir şeyden korkmayalım, her şeyi cesaretle ilerleyelim olmuyor. Hepimizin biriktirdiği bazı endişeler var. Yaş ilerledikçe de biriken konular var. Bunlar böyle boşaltmadıkça birikip birikip duruyor. İşte bu konulara belki bakmak, bu hassasiyetlerle biraz yüzleşmek, özellikle toplum önünde iş hayatınızda yapmak istediğiniz şeyler, cesaret belki göstermeniz gereken konular, belki uzun süreden beri beklediğiniz gelmesi gereken terfiler için Bazı cesaret gerektiren konulara ilerlemeniz gerekiyordur ve biraz kendinize dönüp bakmanız gerekiyordur sadece. Ve bir yandan da burada dediğim gibi beklenen terfiler, geç gelen konularda da sizi yani cesaret kıracak noktalar da olabilir ama sizin kendinizi bir şekilde göstermeniz gereken durumlar da söz konusu olacaktır. Bunlar işte uluslararası konular olabilir, üniversiteyle ilgili, sosyal medya, medya, yolculuklar, yazmak, fikir dünyası ile ilgili konular çok çok önemli olacak 2025 Mayıs'ına kadar. Sonra Pluto artık Kova'ya geçiyor 24 Mart 2023'te yine ve 19 yıl artık Kova'da kalacak. Biraz Oğlak'ın o karşınızda hep güçlü, mücadele etmeniz gereken bir eş, bir ortak. Hep yani şöyle demiş olabilirsiniz geçtiğimiz 19 yıl. Yani bir gün oluyor yine böyle güçlü veya da kurumsal konularla hep böyle bir başa çıkmak, hep zorlanma gibi bir durumlar söz konusuysa eğer, çünkü sonuçta Pluto bir şekilde sizi bir yerlerinizi taramıştır. Özellikle yengeçin karşısından geçerken hep bir mücadele hali getirmiş olabilir sık sık. Bazı dönemlerde daha fazla olmak üzere. Artık Kova'ya geçmesiyle biraz daha belki bu eşin ortağın parası, finansal konular, banka kredileri gibi, başkalarının kaynaklarını kullanmak gibi konularda belki veya da kolektif konular, dijital mevzular, işte teknolojiyle ilgili konulara daha fazla yoğunluk vereceğiniz, daha buralarda dönüşüme, daha buralarda yoğunluk yaşayacağınız bir sürece geçiyorsunuz. Artık eş, ortak gibi konularda bu yoğunlukların bittiğini söylemeliyim. Belki şimdi yengeçte şöyle bir şey var. Çok gelenek, yani gelenekleri, aile kavramını, toplumdaki o gelenekçi tarafı biraz böyle yaşatmak isterler. Bundan memnun olurlar. Bir aile olarak aslında toplum önünde gözükmekten keyif alırlar. Tabii bu Plüton'un uzun bir süre Oğlak'ta olması bu gelenekçi yapıyı sürekli bir ara ara sarsmış, doğru mu yapıyorum, iyi mi yapıyorum, işte biraz daha mı kendime dönmeliyim gibi konular belki hayat içerisinde sizi sarsalamış olabilir. Şimdi ondan bir noktada kurtuldunuz. Biraz buralarda da maddi, başkalarının kaynaklarını kullanmakla ilgili konulara evrildi diyebilirim. Burada bu sene yani 2023 içerisinde tabii Merkür Retroları var. Onu uzun uzun anlatmayacağım. Zaten zamanı geldiği zaman konuşuruz. Ama şunu söylemeliyim. Bu seneki Merkür Retroları Toprak Burcu'nda. Demek ki bir şeyler içerisinde için ayaklarınızı sağlam basmak, belki yatırım yapmak veya toprakla ilgilenmek. Sonuçta siz beslemeyi, yedirmeyi, içirmeyi, annelik etmeyi seven bir burçsunuz. Duygular çok önemli. Demek ki buradaki toprak enerjisinin yoğun olduğunu, Merkür burada retro yaparken demek ki belki biraz daha kendinize döndüğünüz bir süreç olabilir. Yani ne anlamda bu kendinize döndüğünüz?
İşte belki böyle toprakla ilgilenmek, daha beslenmekle ilgili konular, daha ayakları sağlam basan bir durum. Çünkü Merkür Retrolarında hep yaptığımız konulara bir şekilde geri dönüyoruz ya. Demek ki bu sene geri döneceğimiz şeyler maddi konular olacak, maddi birikimler olacak. Yaptığımız şeyleri daha sağlam ve uzun süreli yapmakla ilgili konular olacak. Bununla ilgili sizin çok büyük bir sorunuzun olduğunu düşünmüyorum. Tabii toprak burcu da olmayabilir çok fazla söyleyemedim, natal haritanızda, yani doğum haritanızda. Bunlara biraz bakmanız gerekebilir bu Merkür retrolarında. Şimdi 28 Aralık'la 20 Ocak 2023 arasında var bir Oğlak'ta. 20 Nisan 16 Mayıs'ta Boğa'da olacak. 23 Ağustos 16 Eylül arası Başak'ta olacak. Sonra 12 Aralık'la 3 Ocak 2024 arasında bir retro olacak. Zaten Merkür retroları senede 3 kere oluyor ve geçiyor. <laughs> O yüzden toprak enerjisi bu dönemde sizin için böyle keyif aldığınız, size iyi gelecek bir enerji. O yüzden de tadını da çıkartın. Merkür Retroları hep böyle çok korkutulur gibi anlatılıyor ama teknolojik konularda işte sözleşme vesaire yapmıyorsanız çok daha böyle bu dönemde dediğim gibi yatırım, belki yatırımları o dönemlere getirmemeniz iyi olabilir. Onun haricinde yatırımlarla ilgili konularda şöyle bir dönüp bakmanız gerekecektir. Ve bu sene Venüs Retrosu var. Aslan Burcu'nda 22 Temmuz'la 5 Eylül arasında olacak. Bu da yine parayla ilgili konularda. Sizin kaynaklarınız kullanımı ve yeteneklerinizle ilgili konular ve harcamalarınızla ilgili. Sonuçta Venüs sevgiyle alakalı bir konu olduğu için de gene nasıl sevdiğimiz, sevilmediğimiz, o duygusal hassasiyetlerin çok yoğun olduğu bir konu olur. Çünkü Venüs özellikle Aslan'dayken böyle kıpır kıpır, eğlenceli, daha dışa dönük olmak isteriz ki retro olmadan önce de Aslan'da bayağı bir süre gelecek. Ondan sonra retro olduktan sonra bir hızlıca çıkacak aslında. Onları zaten zamanı geldiğinde konuşacağız. Ama şimdiden söylüyorum ki 22 Temmuz'da 5 Eylül arasında evlenmeyin. <laughs> Buradaki düğünler çok sağlıklı olmayabilir. İlişki açısından da kendinizi huzursuz hissediyorsanız, maddi olarak kaygılı hissediyorsanız da bunun da bir süresi var, geçecektir. Eski ilişkiler dönebilir, eski işler dönebilir. Burada belki parasal olarak eski konulara bir dönüp buralarda nasıl daha faydalı olabilirdim veya kaynaklarımı nasıl kullanabilirdim, yeteneklerimi daha iyi nasıl kullanabilirim diye bakabilirsiniz. Çünkü Venüs Aslan'da yeteneklerinizi de büyük büyük kullanmakla ilgili konuları çokça getirecektir. Yeteneklerinizi daha çok ortaya çıkartmakla ilgili böyle bir konu olabilir. Bu retroda, <laughs> yazın tam ortasında olacak bu retroda gerçekten. Venüs retroları en sevmediğim retrolardan bir tanesi. Çünkü böyle ilişkisel anlamda kendimizle olan sevgimizi bile bir noktada huzursuz kılıyor, yetersiz kılıyor. O yüzden çok fazla hoşlanmıyorum. Şimdi tutulmalara gelecek olursak 20 Nisan 2023'te 29 derece Koç burcunda bir tutulma olacak. Bu iş hayatınızla ilgili konuyu getirecektir. Bir de 14 Ekim 2023'te 21 derece terazide olacak. Bu ikisi önümüzdeki senede, yani 2024'te de zaten terazi Koç aksı olacak. Sizi böyle iş anlamında ailenizle ilgili konularda daha çok harekete geçirecek mevzular var. Burada 20 Nisan'daki tutulmada ve 5 Mayıs 14 derecedeki Akrep'teki tutulmada iş hayatı, görünür olduğunuz yerler, sosyal ortamlarınızla ilgili konularda demek ki hareketlenmeler var burada. Hayatınıza yeni işler, yeni konular girebilir ama 20 Nisan'daki bir tık krizli, biraz zorlanmalı olabilir. 29 derecede olduğu için biraz böyle yöneticilerinize de fazla çıkışlar yapmamanızı tavsiye ederim. Daha sakin sakin ilerlemeniz. Belki yöneticiler sizi biraz sıkıştırabilir. Belki yeni oluşumlar içerisine girebilirsiniz açıkçası. Bu sene içerisinde de ayrıca. O yüzden ben böyle yeni oluşumlar olacağını düşünüyorum hayatınızda bu önümüzdeki 1-2 sene. Burada daha yani biraz konfor alanından çıkma gibi bir durum olabilir. Şimdi 5 Mayıs'taki tutulma 14 derece Akrep. 8 Kasım'daki tutulmayı hatırlıyor musunuz? Böyle bize haşur huşur sağdan soldan çarptı, değiştireceksin dedi. Sabit kalmayacaksın. Bu hiç bitmemesini düşündüğün her şeyi artık başka bir açıdan bakacaksın demişti ya. İşte onun tamamlandığı bir dolunay olacak bu. O yüzden orada bitirdiklerinize bir tekrar bakma. Ne olup ne bittiğini, orada kaçırdığınız belki şeyler veya yine bitişlerden bahsetmiyorum burada. Orada çünkü hayat şöyle değil, bitti gitti gibi olmuyor. Evet bitti gitti, oralara bir daha geri dönüş yok. Ama hayat şöyle bir dönüp baktırıyor. Şöyle bir orada bir çalışma yaptırıyor. Her şeyi böyle bu tamam geride kaldı, bitti artık diye gitmiyoruz. Bazı şeyleri bitirdiğimiz zaman bile duygusal olarak kopmak zaman alıyor. İşte o duygusal kopuşlar eğer tam olarak gerçekleşmediyse veya işler tam olarak bitmediyse ve sizin gelecek planlarınızla ilgili henüz bir keşfiniz yoksa bu 5 Mayıs civarında biliyorsunuz tutulmalarda o dakika o saat olmuyor. Öncesinde bir zamanı var, sonrasında da olabiliyor. O yüzden gel bir ay öncesi bir ay sonrası eğer çok böyle tutulmalar da bir gezegeninizle çok partil bir açı, yani böyle dengi dengine bir açı içerisindeyse daha önceden bile başlayabilir. O yüzden burada bir tamamlanma olacağını da unutmamak lazım. Bir yandan da ilişkiler olarak aldanmalara, para harcamayla ilgili aldanmalara, romantik ilişkilerde böyle akıl karıştıran konulara dikkat etmek gerekiyor.
Ve eğer yaratıcı bir süreçteyseniz de bunu güzel kullanmanızı tavsiye ederim bu tutulmayı 5 Mayıs'takini. Ve 14 Ekim'de 21 derece terazide demek ki tutulma var. Burada iletişimle, ticari işler yapıyorsanız bunlara, burada bir sıkıntı var çünkü buna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada bir yaralanma olabilir, sıkıntılar olabilir ticari, teknik işlerde, yazışmalar, konuşmalarda. O yüzden bunlara dikkat ederek ev hayatınızda, aileyle ilgili konularda, ikili ilişkilerinizde, denge kurmanız gereken konularda özellikle dikkat edin. Ama dediğim gibi ev hayatı, aileyle ilgili konular, geçmiş yaşam, hayat, yani böyle fi tarihi gibi değil de sizin geçmişiniz, böyle köklerle ilgili konularda bir başlangıç, bir hareket gündeme gelebilir. Ev değişikliği olabilir. Yani iletişime dikkat edin derken ev taşıyorsunuzdur, yanlış anlaşılmalar olur. Yanlış bir şeyleri bağlıyorlardır atıyorum. O yüzden böyle ev değişikliği, ev içerisinde bir hareket konusu, evden çalışmaya dönüş gibi sizin için bir konu olabilir. Ve 28, bir de burada belki dayanıklı olma, mücadele etmeniz gereken maddi zorlanmayla ilgili konularda ekstra dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi 28 Ekim'de 5 derece Boğa'da bir tutulma var. Burada da gelecek planlarınızla ilgili, sosyal ortamınız, arkadaş gruplarınız, mesleki gruplarınızla alakalı, keyfiniz, konforunuz, inat ettiğiniz, güçlü durduğunuz yerler, daha sabit olmak veya artık burada daha fazla kalmak istiyorum dediğiniz, derinleşmek istiyorum dediğiniz noktalarda başlangıçlar olabilir. Tartışmalara biraz dikkat etmekte fayda var. Biraz böyle çatışmalara da çok yatkın bir taraf var. Aşk hayatınızda, çocuklarınızla ilgili konulara bir tık burada dikkat edin. Sahip olduklarınızla ilgili gelişmeler, genişlemeler olabilir. Çocuk, bebek, çocuğunuzla ilgili bir konu gündeme gelebilir. Veya bir işte dediğim gibi bir bebek haberi olabilir. Bir aşk hayatınızda gelişme olabilir. Burada biraz çatırdamalar da gündeme gelebilir. Yani bitmemiş konuları burada artık tamamlamanız gerekiyor açıkçası. Hala o çatışma içindeyseniz belli ki yanlış bir şeyler yapıyor olabilirsiniz. Ama çatışmaları düzgün yönetebiliyor ve bunu hallediyor ve geçiriyorsanız bu sizin için çok güzel bir adım gibi duruyor açıkçası. O yüzden gelecek planları ve bir yandan da aşk hayatı ve çocuklarla ilgili, hobilerinizle ilgili konuları daha geleceğe taşımakla ilgili konularda gündeme gelebilir bu tutulma içinde. Bence sizin için güzel bir sene. Artık kendinizi daha iyi tanıdığınız ve kendinizi artık o basamak gibi hayatımızda hep böyle bir basamak basamak görürüz ya, buraya yukarı doğru taşıdığınız bir dönem, uzunca bir dönem olacak bu. O yüzden bunun da biraz tadını çıkartmak veya da görmek, buralarda neler yapabileceğinizi algılamak çok önemli. Satürn böyle çok yukarıdan çıkarken biraz iş hayatına daha fazla önem vermenizi çünkü isteyecektir. Buraları iyi değerlendirmenizi açıkçası tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Güzel bir sene olsun.